Ama kısa kes bu sefer.
Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Abla kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Aycan, bu da kuzenim Eylül. Ee, şimdi sarma yeme yarışması yapacağız. Ee, ki, başka çekecek video bulamadım çünkü misafirlikteyiz şu an. Ee, şimdi biz sarmaları yiyeceğiz. Ee, daha sonra yiyen, kaybeden öbürüne ceza, kaybeden ka-, eh, kazanan kaybedene ceza verecek. O zaman biz hemen başlayalım. <laughs> Şurada sarmalarımız var, çok güzel görünüyor. Canınızı çektirelim birazcık. Eylül hazır mısın? <laughs>
Evet.
Ee, üç, iki, bir, başla. Ya! <laughs> Ama ağzındakiler de bitecek.
Hı? Ah.
Kız depar attı. <laughs> Ay gözümden yaş gelecek. Aa! Aa, karnım.
Boşu boşuna uğraşma, bitti. Kazandım.
Gözümden yaş geliyor. Evet, benim üç tane kaldı.
Ki. Ve benim sıfır tane tabii ki.
Bitirdi. O çünkü benim küçükken eskiden e, benim kalanlarımı da yiyordu. Her şeyimi o bitiriyordu. Ben de e, pilavdan bir kaşık alırken Eylül'e bakıyordum. Tamamen tabağı bitmiş. Ben de ilk ikinci tabağını istiyordu.
İkinci tabağımı istiyordum.
Artı iki de bitiyordu. Ben daha yarısındayım. Sonra benimkini de yiyordu. İşte böyle. Sonra yani öyle işte. Ee, şimdi ceza verecek bana. Ne vereceğini merak ediyorum. Ne vereceksin ceza?
Acı sos yeme.
Acı sos var mı ki burada?
Aa evet.
Yapma.
Bir tatlı kaşığı tuz.
Çüş, tatlı kaşığı. Yalnız benim bir arkadaşım yedi. Yapma diyorum sana. Şimdi.
Bir tatlı kaşığı tuz.
Hayır, yemem. Başka bir şey. Tuz. Bak keşke aklına sokmasaydım ama bilmiyorum.
Git kendini camdan aşağı at.
Çüş. Tamam çek, ben sen sen beni çek, ben gidiyorum hemen. Bir saniye. Sonra o, o gelince o sarmaları yiyeceğim. Bir saniye gel gel mutfağa onu, onu götür. Ye ye ye, benimkileri de ye. Aç. Bakar mısınız? Benimkini de yiyor bak.
Bekle.
O zaman e, üç bardak falan su içeyim. Tuz yemem vallahi söyleyeyim ben. Bakar mısınız? Kız benimkini dedi. Üç tane vardı. Dedim gelince yiyeceğim, o benimkini yedi. <laughs>
Hmm.
O her şeyi yer. Şişko bak. Kalk.
Hmm.
Hadi gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Evet.
Ve ben kazandım.
Cezam. Evet. Eylül kazandı. Ne cezamız olsun?
Tuz.
Ya tuz olmasın.
Tuz ye.
Tuz, o zaman bir çay kaşığını, çay kaşığı.
Abla, böyle tuz paket var mı paket? Aycan'a bir tane böyle bir kaşık.
Ee, hayır, yarım kaşık, yarım kaşık.
Hatta ver ben çekeyim.
Yarım kaşık. Yarım kaşık.
Can.
Tamam.
Şimdi yiyor.
Yarım kaşık. Su doldur bana. Su doldur, su iç.
Bir dakika bekle beni, bekle. Bekle bekle bekle.
İyi de bu bir kaşık gibi. Birazını döküyorum.
Hayır, hayır dökmek yok. Ya bana ne?
Eylül yarım kaşık. Eylül yarım kaşık.
Sonra üç bardak su içeceksin.
Gel hadi Can.
Tamam.
Bana bak.
Tamam, içeceğim. Üç bardak su içeceğim.
Çeşmeden doldurulmuş, evet.
Hayır, çeşme değil. Şişe Eylül. Hayır. Doldur bir şeye. Bir şuradan Pınar, Pınar da bitmiş.
Tamam.
Dolaptan bir yerden. Hadi ben bunu yiyorum şu an.
Mutfakta değil. Orada oyna. Mutfakta değil. Al bunu da al Can, bunu da al. Abla verecek. Abla verecek.
Su ver geri zekalı.
Annem diyor ki çıkın mutfaktan.
Anne su. Aa! Su yok. Su su su. Şu kadar bile yeter bana yani şu an.
Üç bardak.
Hiç kusura bakma, üç bardağını üç bardağını içemem. Bu beni susuzluğumu dindirdi bile.
Tam şuradaki yarım kolayı iç zaten annenin.
Kola mı? Kolayı bıraktım ben. Kola içmem. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük challenge'ımız bu kadar.
Allah.
Öpüyorum sizi. Görüşürüz. <laughs>